Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rocket League oynuyoruz. Bu tarz videonun devamı için de aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. Şimdi 4'te 4 kaos oynuyoruz. Şu ses ayarlarını yapalım. Ayarlar, ses. Let's go. 4'te 4 kaosa girdim bu arada. Al beni oyna. Oğlum gol yiyen takım değilimdir diye düşünüyorum. Neredeyim? Mavilerdeyim. Tamam. Bu modu çok beğendim dün. Doldur abi. Şimdi ciddiyle başlıyoruz. Vurdum topa. Kanka biriniz vursa aslında var ya, fena olmazdı orada. Top geliyor, yükseldi. Tamam. Atar mıyım? Oğlum heyecanlandım. Yavaş hayvan, yavaş. Oğlum çarpışan araba oynamıyoruz lan. Elime geçerse o top çok fena şeyler olacak. Bas. Bas, gol yiyoruz, bas. Ya beni bir sal kanka, beni bir sal. 3 kişi bana niye dalıyorsunuz? Sorabilir miyim? Delta Melta. Kim o Delta? Kanka Delta değil ya. Bildiğim ben vurdum topa ya. Bakayım. Yok, Delta vurmuş. Sanki ben vurduğum gibi duruyor. Bas gazı. Aha, öndeki adamı uçurdum. Biri vurmazsa o topa. Ya. <laughs> Ağlarım. Kanka böyle kaçırırsak şimdiden biz naneyi yemiş. Yemiş işko. Of. Bak. Değerlendir onu. Aç ortayı. Aç ortayı. Aç ortayı. Bak.
Kanka. Felaket felaket felaket. Oğlum almayın şu nitroları ya. Ya kendi takımımla savaşıyor gibi hissediyorum kendimi. Mekan ne kadar güzel lan. Aha. Gitme. Nasıl anlatır büyük insan söyle. Felaketül. Kanka. Hata tamam. Hata yaptım. Hata yaptım. Vurmayın. Aşağılamanıza gerek yok bu kadar. Kanka. Hiç hesaplayamıyorum. Gol o. Fali. Fali gol attı. Fatality. Güzel 90. Güzel 90. 2-2. Oğlum atmosfer niye bu kadar güzel lan? Patladı. Çok iyi. Oradan getirirsin o topu bizim önümüze. Kanka biz birbirimize savaşmıyoruz ha. Salak salak bana vurmayın. Ben adamları sizin için böyle vuruyorum. Patlatıyorum bir de yani. Üstüne gidemedim. Engel ol, engel ol. Dümdüz git, dümdüz git. Çok iyi, çok iyi. 3, 3, 2. Dayanmamız lazım. 40 saniye. Ben gideceğim, direkt vuracağım topa. Bir kere de vursam ne olur ki? Bir kere, bir kere. Hiç vuramadım lan. Getir topu, getir topu. Çok iyi.
Küfürleri şu anda duyabiliyorum.
Hadi vur oğlum şimdi.
Kanka bunu kaçırdım ya. Alt F4 çekmem lazım benim şu an. Atamaz. Bana vurdu. İyi lan, kazandık. Gol atar mıydım? Atardım. Taktisyen diyor. O kadar konuşuyoruz sadece. Oy, 19 level olmuş bu. Az kalmış yani. Kademe yükseltme. Bir el daha kaos atacağım. Beğendim. Dün oynadım bu oyunu. Bayağı beğendim bir mod. Gerçekten kaos. Stadyumu da çok güzel. Tam böyle maçın ortasına başlatıyorsun ya. Hayranım sana. Mavi takımdanım yine. Kanka yapma be. Yapma be. Tamam, bende hata var. İzlerken kendi hatalarımı zaten öğrenebiliyorum. Vurur muyum? Vuramam. Vazgeçmek için biraz geç kaldım topa vurmakta ama. Vuracak o. Ben de. Kaleye yakın vurdum. Mavi bana değil kanka. Topa vur. Nitromas. Geri gel. Ya bu oyun oynarken bir ben mi böyle sinir oluyorum? Hayır. Git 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 git. Ver topu. Ver topu. Baban gol atsın. Ver topu, baban gol atsın. Bak bak. Adamlar topu kaçırmaya çalışırken gol attım.
Kardeşim fazla oynamaya gerek yok. Taktiksel. Böyle atlamaya zıplamaya gerek yok. Top ne zaman böyle ayağına geleceğini düşündüğün an vuracaksın kanka. Hayır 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 ya. Sıkıntı ne? Kale çok boş. Ah be. Hadi lan. Bana vuruyorlar. Patlatabilir miyim birini? Yok. Geri gel. Adamlar oyunuyla oynuyoruz. Hadi. Bir dakika kaldı kanka. En kötü gol yemeyin be. Ah. Kafa atacağım şimdi bilgisayara. Hah. Ya ben sevinemeyecek miyim bu oyunda? Yüzüm gülmeyecek mi kanka? Geliyor. Lan ben kafa atacağım buradan ya ekrana. Hayır hayır hayır, gol yiyemeyiz. Kanka gol yiyemeyiz. Kanka özür dilerim ama o gol olsun. Ya <laughs> 6 F4'ü çakarım şimdi bak. Kanka 6 F4 çakarım. 30 10 saniye kaldı ya. Yok kanka. İstesek de dönmez. Gol yemeyelim, gol yemeyelim, gol yemeyelim, gol yemeyelim. Evet arkadaşlar, bir de buraya kadar. <laughs> Ya yapma be yavrum ya. Hoş ya. İşi bıraktık. Oynayalım lan bir el daha. Çıkmayın işte. Girelim. <coughs> Bu arada şey oldu dün. Bilgisayarımı kapattım, tamam mı? Gece mesela kullandım bilgisayarı. Daha sonra dedim ki kapatayım dedim. Abi bilgisayarı kapatıyorum. Bilgisayarı kapat tuşuna basıyorum. Bilgisayar kapanmıyor. Lan kapattım bilgisayarı. Kapağını kapattım. Yattım. Lan 2 saniye sonra açılma sesi geldi. Lan dedim kapattım ben bunu. Belki de dedim yeniden başlata basmışımdır. Bir daha bakayım dedim. Bildiğin bilgisayarı kapata basıyorum. Ama bilgisayar tekrardan açılıyor. Lan dedim ne oluyor bilgisayara? Bozuldu galiba.
Sonra biraz düşündüm. Yüklediğim bir program vardı. Onu sildim. Yine aynı şey oldu. Kapattım. Bilgisayarı kapat dedim. Kapandı. Tekrardan açılma sesi geldi. Tekrardan açıldı. Bu sefer kapağı kapatmadım. Böyle izledim. Kapanıyor mu diye. Kapanmadı arkadaş. Daha sonra baktım ki olmayacak böyle. İnternette böyle bilgisayarla alakalı video çekiyorlar ya. İşte bilgisayarınıza şöyle olursa şunu yapın diye. Şey değil ama Unlost bilgisayar hızlandırma değil. Normal bir şey yani. Kısa bilgiler vardı. Ben de deneyeyim dedim. Güç ayarlarında mı neymiş? Bilgisayar sürekli çalışırsa şunu yapın bunu yapın diyor. Ben de onu deneyeyim dedim. Hiç işe yarayacağını düşünmüyordum. Lan baktım işe yaradı. Harbiden de bilgisayarı kapat dedim. Daha sonra tekrar baktım açılıyor mu? Açılmadı kanka. Yani internette hem yararlı bilgi de var, zararlı bilgi de var. Şimdi hepsine zararlı diyemem. Dün ona bir takıldım ya. Durduk yere bilgisayar bozuldu zannettim. Bozulmamış. Halbuki sürekli çalışıyormuş. Daha önce de böyle şeyler yaşanıyor mu diye düşündüm sadece. Ben her kapat dediğimde bilgisayar açık kalıyor olabilir. Kanka benim sağ ol. Kanka ben hangi takımım? Turuncu. Sabahtan beri takımımı bilmediğim için o öylesine. Bom. Bu sahayı çok beğendim. Çisettim burası. Turuncular biraz oynasa mı acaba? Turuncu karakter. Hadi be. İleri atarsanız ben gol atarım. Atamam. Bana gelmedi. Bunlar hep taktik gençler. Bu da bir taktikti. Bakın bu da bir taktik. Bunların hepsi taktik. Bak taktiği gördün mü? O top aşağı indiği an gol. Bak bak ben attım. Nasıl olduğunu sorgulayabilirsiniz, anladın mı? Gol işte ama ben atmışım. Ben nasıl gol attım lan? Ben o topa değmedim bile. Allah Allah. Ben atmışım golü. Şaşkınlıklar içerisindeyim şu an. Basın kanka, bas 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 bas.
Çıkarın topu buradan. Çıkar topu buradan. Çık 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 çık. 50 kişi iç içe girerse olacağı bu. Ah be. Gol yiyorduk. At onu. Ben gelişine vuracağım. Olmadı. Olmadı, gol yiyoruz. Yemiyoruz. Yemeyeceğiz. Kurtardım. Şu adamı bir tutun. Lan top sürüyordum ne güzel. Şu çift sağ tıkı kim öğrettiyse Allah razı olsun kanka. Harbiden çok işime yarıyor. Bana değdi. Yine bana değdi. Vurun kanka. Bak son şansınız. Vurun. Bak 30 saniye sakın gol yemeyin ha. Sıçarım bacağınızı. Yeme gol. Bak. Abi küfür edemiyorum. Küfür edince sarı dolar yiyorum ben. Ama yani şimdi yakıştı mı kanka? Bir bir. Yakışmadı kanka. Dikkatlerini dağıtmam gerekiyor. Kanka gol yedik mi harbiden ya? Dönmez. 5 saniyede gol atma imkanı kanka olsa keşke. Çenenin altına böyle geçireceğim. Arkadaşlar video buraya kadar da izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.